Bu tesbihimiz S98 pala malzemeden yapılan 7x10 ölçülerinde fıçı kesim güzel güzel bir tesbih. Bu tesbihimizin asıl özelliği arkadaşlar hassas işçilik olması. Başka bir özellik daha var. Ona asıl bir özellik daha katan pala modelin hassas işçiliği arkadaşlar. Şöyle detaylara bakalım. Bizim kendi hassas işçiliğimiz, kendi modelimiz. Şöyle lale durağımız var. İmamemiz şöyle keskin bitiyor. Çok hassas, çok güzel. Müthiş bir görüntü var arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Gerçekten keyifle çalıştığımız bir model. Delikler tabii çekildikçe tertemiz olacak, gıcır gıcır olacak. Malzeme biraz yumuşak olduğu için çok detaylarına giremedik. Bakın bizim böyle imzamız var yine. Şöyle hem burayı da andıran bir yapısı var, hem de bizim eski imzayı da barındıran bir yapı olsun istedik. Çok güzel bir şey çıktı ortaya. Bunları biraz daha hassas, biraz daha yavaş çalışıyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Harika bir tesbih. Sesi çok iyi. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın.